Batı Sanatı 7. haftamız Rönesans'ta heykel konusunu ele alacağız. Evet, Rönesans sadece resim alanında değil, heykel alanında da çok önemli etkileri olan bir dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabii Orta Çağ'ın artık etkisini kaybetmeye başladığını ve yeni bir çağın doğmakta olduğunu görmekteyiz, görünmektedir. Rönesans kendisinden önceki kültürlerden bir farklılık teşkil etmektedir. Büyük bir farklılık, bir demeyelim de büyük bir farklılık teşkil etmektedir. Özellikle coğrafi keşiflerin getirmiş olduğu etkiler, Avrupa kültürünün dışa da açılma imkanına sahip olduğu bir dönem. Özellikle ticaret alanında zenginleşen limanlar, ticaret alanında zenginleşen ülkeler, uçsuz bucaksız Amerikan kıtasında bulunan işte altın ve gümüşlerin Avrupa'ya akmasıyla birlikte büyük bir zenginliğin yaşandığına tanık olmaktayız. Tabii bu sadece sanatı değil, bilimi hemen hemen aklınıza gelebilecek tüm alanları derinden etkiledi. Bu açıdan bakıldığında Rönesans'ın tamamen farklı bir etkisinin, etkinliğinin olduğu görülmektedir. Tabii felsefede olsun, sanatta olsun, bilimde olsun Antik Yunan'a ve Roma dönemine dönme ve Antik Yunan bilimini, Antik Yunan sanatını, Antik Yunan matematiğini tekrar devşirmek, o kaldığı yerden devam etme gibi bir anlayışa ulaşıldığı görülmektedir. İlk dönemlerde taklitle başlayan işler daha sonra sanatçıların orijinal çalışmalarına dönmekte. Daha yetkin çalışmaların ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Resimde olduğu gibi, mimaride olduğu gibi heykel alanında da büyük bir dönüşümün, değişimin yaşandığını görmekteyiz. Gerçekten Rönesans heykeltıraşları, herkes, hepsi kendi alanında uzman ve lonca eğitim sistemiyle yetişmiş kişilerden oluşmaktadır. Bunlar o dönemin Yunan heykellerinin dahi aşan önemli çalışmalar gerçekleştirmeye başladılar.
Tabii bu açıdan bakıldığında Rönesans sanatında heykelin formu bir sembol olmaktan çıkmış, gerçeği anlatan bir araç haline gelmiştir. Rönesans sanatı Antik Yunan ve Roma sanatlarının teknik bilgisini, düşünsel ve biçim yapısını yeniden canlandırmıştır. Yani naturalist bir anlayışa gitmiştir sanatçı. Sanatçının tekrar model aldığı neydi? Doğanın kendisiydi, insanın kendisiydi. Resimde nasıl ki naturalist anlayış öne çıkıyorsa, heykel alanda da naturalist bir anlayışın ortaya çıktığına tanık oluyoruz. Bu Musa heykeli mesela burada verdiğim resimlerden bir tanesi Michelangelo. Musa heykelinde tabi adalelerin abartıldığı görülmektedir. Tabi Michelangelo aynı zamanda bir barok sanatı içine de girmekte aynı zamanda. Bundan dolayı da Musa heykeline baktığımız zaman kollarda, adalelerde bir abartının söz konusu olmaktadır. Onun dışında işte yüzlerdeki ifade açısından bakıldığında Rönesans sanatının ve barok sanatının bir sentezini oluşturmuştur Michelangelo aynı zamanda. Ama Rönesans heykelinde ne var arkadaşlar? Doğayı kopya etmek ve naturalist anlayışı sanata tekrar kazandırmak amacıyla hareket ettiklerini görmekteyiz. Evet, genel özellikleri nelerdir Rönesans sanatının? Sanatçılar insanların anatomilerini ve hareketlerini inceleyerek gördüklerini heykele dönüştürmüşlerdir. Rönesans dönemi heykellerde anlatılan bütün konular İncil ve Tevrat'tan esinlenen dini konularla birleşen ve inancı öne çıkartan temalardır. Soylulara ait atlı heykeller ve büstler de yapılmıştı. Bu da dediğim gibi Roma'dan gelen bir gelenek. Soylulara ait atlı heykeller ve büstlerin konulmuş olması. Tabii Roma'da ortaya çıkan büst geleneğinin Orta Çağ'la birlikte ortadan kalktığını, Rönesans'ta tekrar canlandığını görmekteyiz. Tabii Orta Çağ bir kesinti dönemi, yani iki büyük uygarlığın bir arasındaki bağlantının kopması gibi bir şey. Tabii bunun temel nedenleri yine siyasi, sosyal, ekonomik açısından ele almamız mümkündür. 376'da Roma İmparatorluğu'nun ortadan kalkmasıyla birlikte Avrupa'da başlayan yağma hareketleri, savaşlar, uygun olmayan yaşam koşulları, Ticaret yollarının sekteye uğraması, tarım alanlarının tahrip edilmesi gibi birçok daha nedenin de içinde bulunduğu bir dönem olarak karşımıza çıkmakta. Bu dönemde feodal yapının söz konusu olduğunu söylememiz gerekmektedir. Feodal yapıyla birlikte heykel geleneği sekteye uğramış. Uzun bir süre atlı heykeller yapılmadığını görmekteyiz. Sadece kiliselerde bazı heykeller dışında kamu binalarında, tabii o dönemde merkezi krallıklar olmadığı için feodal beylerin konaklarında ya da işte şatolarında bazı heykellerin bulunduğunu söylememiz mümkün. Ama geniş anlamda bir heykel sanatının gelişmediğini, sekteye uğradığını söylememiz gerekmektedir. Tabii bu coğrafi keşifler sonrasında başlayan değişim, her alanda değişim, siyasi, sosyal, ekonomik alandaki değişimler Rönesans'ı ortaya çıkartmış. Rönesans'la birlikte antikiteye olan ilginin tekrar canlanmasına neden olmuş. Bu canlanma da sanatı etkilemiş, her alanı etkilemiş ve heykel sanatı da bundan nasibini almıştır. Tabii yine Yunan'da olduğu gibi sanatçılar tek model olan doğaya yönelmişlerdi. Yani naturalist bir anlayışla çalışmalarını gerçekleştirmişlerdi. Sanatçılar insanların anatomilerini ve hareketlerini inceleyerek gördüklerini heykele dönüştürmüşlerdi. Rönesans dönemi heykellerde anlatılan dediğim gibi bütün konular Rönesans'ta da geçerli. İncil ve Tevrat'tan esinlenen dini konulardı. Bunun dışında bazen soyluların kendi siparişleri üzerine yapılan atlı heykeller ve büst heykel, büstlerin olduğunu görmekteyiz. Heykeller binaların alınlıklarını, kiliseler sunaklarını, sivil yapıları ve kent alanlarını da süslemeye başlanmışlardı. Kent alanlarını süsleme geleneği biz Roma'da karşımıza çıkmaktadır. Yunan'da karşımıza çıkmaktadır. Dediğim gibi Rönesans Antik Yunan'a dönüş yapmış ve oradaki geleneğin tekrar canlanmasına neden olmuştur. Perspektifin de aynı zamanda kullanılmasıyla birlikte özellikle kalabalık heykel figürlerinde daha gerçekçi çalışmalar ortaya çıkmıştır. Bu açıdan bakıldığında Rönesans heykelinde kullanılan malzemeler genelde bizim bildiğimiz mermer, tunç gibi malzemeler olarak daha yoğun olarak mermerin kullanılmış olduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Tabii Rönesans sanatçılarından önemli bir yankı, önemli bir etki bırakan kişilerden bir tanesi Ghiberti'dir. 1378-1455 yılları arasında yaşamış bir sanatçı olduğunu görmekteyiz. Floransa Vaftizhanesi için yaptığı Cennetin Kapıları. Arkadaşlar bu çalışma gerçekten önemli bir çalışma. Burada Ghiberti'nin kendi ustalığını görmekteyiz, kendi etkisini görmekteyiz. Yani ustalığın da ötesine taşan bir yeteneği görmekteyiz. İtalyan sanatının bir başyapıtı olarak da karşımıza çıkmaktadır. Floransa Vaftizhanesi'nin iki kanatlı kapısında çerçeveli madalyonlar içinde dini tasvirlerin bulunduğunu söylememiz gerekmektedir. Tabii bu açıdan bakıldığında heykel sanatına farklı renkler katılmış olduğunu görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi yine o dönemin usta sanatçılarından. Eserlerinde antik heykel atölyesinde çalıştığı Ghiberti'den etkilenen Donatello. Tabii Donatello ismini de duymuşuzdur. Bu çocuklar için yapılmış olan animasyon çizgi filminde işte Ninja Kaplumbağalarında. Bu dört Rönesans sanatçısının isminin verilmesi bir tesadüf olmasa gerek. Bundan dolayı çoğu çocuğun aşina olduğu bir isim Donatello ama Donatello'nun gerçekten kim olduğunu belki de bilmiyorlar çocuklar. Ama sanat açısından bakıldığında Donatello Rönesans'ın en büyük heykeltıraşıdır. Heykeltıraşlık çalışmalarında Davut heykeli, Gattamelata'sı yani atlı heykeli arkadaşlar resimde gördüğümüz Gattamelata adlı çalışması gerçekten mükemmel bir çalışma. Büyük bir anatomi bilgisi isteyen bir çalışma, büyük bir ustalık isteyen bir çalışma. Bunun dışında Floransa Katedrali için yaptığı Şarkıcılar Kürsüsü en önemli eserleri olarak görünmektedir.
Davut heykelinde atletik vücutlu bir genç ağırlığını sağ bacağına vermiş, rahat bir görüntü içindedir. Gattamelata adlı heykeli Rönesans'ın ilk atlı heykeli olmasının yanı sıra Donatello'nun en büyük eseri sayılmaktadır. Yani ilginçtir tabii o döneme kadar yapılan, Rönesans'ta yapılan ilk atlı heykel olması dolayısıyla da önemlidir. Çünkü karşısında herhangi bir model yoktur arkadaşlar ya da etkileneceği bir sanatçı yoktur Donatello. Tabii burada kendi sanatsal bilgisini, anatomi bilgisini konuştu. Çok daha iyi çalışmalar ne yapmıştır? Çıkartabilmiştir. Padova'daki heykelde atın koşun takımları ve süvarisinin silahları bütün ayrıntısıyla işlenmiştir. Donatello kuvvet ve incelik ve sessizliği bir araya getirmiştir. Süvari ve at birbiriyle hemen hemen bütünleşmiştir. Süvari sağ elindeki bir asa ile atın yanına astığı kılıcıyla arkasına bağlanmıştır. Uzun mahmuzları ise dengeyi sağlamaktadır. Şarkıcılar kürsüsünde de betimlenen çocuklar ise neşeli bir yaşam sevinci içerisindedirler. Evet, bunun dışında Buonarroti Michelangelo, yani Michelangelo diye okunuyor. Heykeltıraş, ressam, mimar ve şair olan Michelangelo, Çocuk Kral Davut heykelini yaptığında henüz 26 yaşındadır. Musa'nın Hükmü adlı heykeli de eserleri arasında ne olmaktadır? Bulunmaktadır. Heykelde mükemmel insan oranı betimlemiştir. Anatomi alanındaki bilgisi ve ustalığını tutkusuyla bağlı olduğu mermere aktarmıştır. Michelangelo konuları dini sahnelerdir. Vatikan'da bulunan Sistine Şapeli tavan ve duvar resimleri yapmıştır. Bunu da sırt üstü iskele üzerinde büyük bir zaman ayırdığı bir çalışmadır. Mükemmeldir. Tavan resmidir. Çalışmaya baktığımızda herhangi bir anatomik hata bulunmaz. Bu da sanatçının ne kadar usta olduğunun da önemli bir göstergesidir. Adem, Havva ve Nuh tufanıyla ilgili İncil'den alınan hikayelerden yola çıkarak yaptığı fresk mitolojik figürlerle bezenmiştir.
Evet, en büyük heykeltıraş Michelangelo, bizim de ismini sık sık duyduğumuz bir sanatçı. Rönesans denince akla gelen bir sanatçı. Hemen hemen Rönesans kimliğiyle bütünleşmiş bir sanatçı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, Rönesans sanatında heykel gerçeği anlatan bir araç haline gelmiştir. Sanatçılar heykellerini, insanların hareketlerini, anatomilerini inceleyerek ortaya koymuşlar. Bu dönem heykellerde Tevrat, İncil'den alınan sahneler, melekler, azizler, mitolojik konular ve soylulara ait heykel ve büstler öne çıkmaktadır. Yani dikkatimizi çeken nedir arkadaşlar? Bu sanatçılar daha çok o dönemde yaşamını kilisenin ve aristokrat sınıfının siparişleriyle ayakta kaldıkları, kazandıklarını söylememiz mümkündür. Bu konuların büyük kısmı dini konulardır. Ama tabii soylular kendine ait heykeller, büstler yapıp kendi malikanelerine ya da kendi oturdukları villaların önüne koyulmuşlar. Bu açıdan bakıldığında Rönesans sanatçıları daha çok sipariş üzerine çalışan kişiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Zaten bu şekilde de hayatlarını kazandıklarını söylememiz mümkündür. Tabii heykelde geleneksel malzemeler nelerdi? Mesela işte Mezopotamya'dan Anadolu'ya, oradan işte Yunan'a, Minos, Miken ve Yunan uygarlığına, Roma'ya kadar olan dönemlerde Orta Çağ ve Rönesans'a kadar uzanan bir dönemde aynı malzemelerle heykeller yapılmaya başlanmış, devam edilmiştir. Bunlar da en önde gelen mermer ve tunç kullanılmıştır. Bunun dışında daha önceki dönemlerde taşın da kullanıldığı, ne yapılmakta, daha çok kullanıldığını ama mermer ile birlikte mermer olarak heykellerin mermerden yapıldığını, daha güzel bir görüntüye sahip olduğundan dolayı mermer tercih edilmiştir. Bundan dolayı malzemeler aynıdır heykellerde. Ama biz endüstri devriminden sonra artık heykellerde malzemelerin tamamen değişmeye başladığını görmekteyiz. Günümüzde artık arkadaşlar sanatçılar her çeşit malzemeden heykel yapmaya ne yapmışlardır? Başlamışlar.
Yani modernizmin hem mimari alanında, resim alanında, heykel alanında, diğer sanat alanlarında malzemelerdeki getirmiş oldukları değişiklikler aynı zamanda sanatçının daha geniş malzemeyle çalışma imkanına sahip olduğunu ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Ama dediğim gibi Rönesans ve ondan önceki dönemlere baktığımızda tamamen aynı malzemeler değişmeden uzun bir zaman dilimi içerisinde kullanıldığını görmekteyiz. Evet, konuyu son bir defa daha özetlemeye çalışacağım ve böylece konumuz en azından pekişmiş olacak. Rönesans sanatında heykelin formu bir sembol olmaktan çıkmış, gerçeği anlatan bir araç haline gelmiştir. Rönesans sanatı kendisinden önceki özellikle Antik Yunan ve Roma sanatlarında teknik bilgisini, düşünsel ve biçimsel yapısını tekrar ele alıp uygulamaya koymuş ve bunda da gerçekten başarılı olmuştur. Tabii burada kendi alanında uzman olan sanatçılardan mümkün olmuştu. Rönesans sanatı gerçekten ilginç bir dönemi kapsar. Çok yetenekli sanatçılar bir anda ortaya çıktığı bir dönem olarak karşımıza da çıkar. Hepsi birbirinden yetenekli olan sanatçılarla birlikte Rönesans sanatı Avrupa'nın sanatının temel nüvesi, çekirdeği olması açısından da önemlidir. Floransa Vaftizhanesi için yaptığı Cennetin Kapılarında da Ghiberti kendi ustalığını göstermiştir.